onuncu soruya bakalım. Aşağıdaki tabloda kütlesi yüz gram olan bir süngerin suya ya da yağa batırıldıktan sonraki kütlesi verilmiştir. Her bir yüz gram olan on iki tane süngerden bazıları içinde A gram yağ olan kovaya, kalan süngerler ise içinde B gram su olan kovaya batırılmıştır. Bu batırma işleminden sonra her sünger tabloda belirtilen kütlene ulaşmış olup yağ kovasında yağ, su kovasında su kalmamıştır. A artı B toplamı altı yüz seksen olduğuna göre A kaçtır diyor. Şimdi on iki tane süngerin X tanesini suya suya batırıldıysa on iki eksi X tane yağ batırılır. Ee, süngerlerin kütlesi yüz gram. Demek ki suya batırıldığında e, yüz altmış beş oluyorsa altmış beş su çeker, kırk gram da yağ çeker diyeceğiz. Dolayısıyla altmış beş çarpı X eşittir E, suya, bu B'ye eşit. Neden? Çünkü bu batırma sonrasında e, su kalmamış. Burası da kırk çarpı on iki eksi X eşittir. Ne olur? İçinde A gram yağ olan kovaya batırıldığında yağ kalmadıysa burası da A olur. İşte bunların toplamı A artı B kaçmış? altı yüz seksen. Dolayısıyla altmış beş x artı dört yüz seksen eksi kırk x eşittir altı yüz seksen olur. Buradan e, yirmi beş x eşittir iki yüz, x sekiz olur. Bize neyi soruyor? A'yı. Şurada x yerine sekiz yazarsak e, kırk çarpı on ikiden sekiz çıktı dört. kırk çarpı dört A yüz altmış olarak bulunur. Doğru seçenek Bursa'dır.